Herkes bu borçtan söz ediyor. Politikacılar düzeltme sözü veriyor. Ekonomistler çöküş uyarısı yapıyor. Haberler her trilyonluk eşiği panikle duyuruyor. Ama sana şunu söylesem, Amerika'nın 34 trilyon dolarlık borcu aslında dev bir illüzyon olsaydı. Gerçek hikaye dış borçtan değil, Amerika'nın kendine olan borcundan ibaret. 34 trilyon dolar. Bu, her gün 1 milyon dolar harcasan bile 90 bin yıl sürerdi. Ama işte gerçek şu. Amerika bu parayı Çin'e, Japonya'ya ya da bir düşmana borçlu değil. En büyük alacaklı Amerika'nın ta kendisi. Devlet kendi kurumlarına, fonlarına ve vatandaşlarına borçlu. Yani aslında kendi cebine borçlanıyor. Federal Reserve yani Amerikan Merkez Bankası 5 trilyon dolardan fazla devlet tahvili tutuyor. Bu tahvilleri almak için kullandığı para mı? Havadan yaratılan para. Devlet tahvil çıkarır, Fed satın alır, faiz kazanır ve o faizi yine hazineye geri gönderir. Yani devlet kendine borç verir, kendine faiz öder, sonra o faizi kendine iade eder. Kağıt üzerinde borç vardır ama yük sistemin içinde yok olur. Sosyal Güvenlik Fonu 2,5 trilyon dolar tutar. Medicare 100 milyarlarca dolar. Bu borç vatandaşların geleceğine yazılmış bir senettir. Emeklilik fonları, sigorta şirketleri, bireyler hepsi devlet tahvili alır. Çünkü bu dünyanın en güvenli yatırımıdır. Yani Amerika'nın borcu aslında Amerikalılara olan bir sözleşmedir. Devlet para harcadığında o para vergilerden gelmez. Yeni para sisteme yazılır. Bir otoyol inşaatı için fon aktarılır, işçiler çalışır, makineler döner, ekonomi canlanır. Borç kağıt üzerinde artar ama gerçekte bir şeyler inşa edilir. Ülkenin üretim gücü genişler. 34 trilyon dolar bir felaket değil. Bu modern ekonominin temeli. Her banka, her emeklilik fonu, her yatırım bu borcun üzerinde duruyor. Gerçek tehlike bu sistemi yanlış anlamak. Devlet borcu bir yük değil, medeniyetin finansal omurgasıdır. Ve bu borç dünyanın Amerika'ya duyduğu güvenin sembolüdür. Devlet borçlanması sadece harcamaları finanse etmez. Aynı zamanda para arzını ve faiz oranlarını kontrol eder. Ekonomi aşırı ısındığında tahvil satar, parayı emer. Yavaşladığında tahvil alır, parayı piyasaya verir. Borç bir yük değil, ekonomik denge aracıdır.